Strings.
Louder.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkant, Bir Bakışta kanalına hoş geldiniz. Geçen sefer Osman Gazi ile ilgili bir video çekmiştim. Maalesef video yazılardan ibaretti. Birçoğunuz okumaya üşenmiştir. Benim gibi. Ama maalesef şartlar o zaman için müsait değildi. Gerçi şimdi de müsait değil. Neyse. Önceki video Osman Gazi ile ilgiliydi. Şimdi ise onun oğlu Orhan Gazi ile ilgili olacak. Evet, tahmin edebileceğiniz üzere bu bir seri ve kanalımda sizler için bunun gibi daha birçok farklı seri olacak. Bunlardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, like atmayı, görüş ve önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Lafı uzatmadan Orhan Gazi'nin hayatına gelin bir bakış atalım. Osmanoğullarının en uzun ömürlüsü ve iki numaralı padişahtır. Orhan Bey'in çocukluğu ve gençliği bilinmemektedir. Nasıl yetiştiği, nasıl eğitim aldığı, hatta okur yazar olup olmadığı bilinmemektedir. Osmanlı tarihinde adının ilk geçişi bin iki yüz doksan sekizde Nilüfer Hatun ile evlendirilmesi nedeniyle olmuştur. bin üç yüzde Karahisar'ın fethinde bulunan ve Karacahisar Uç Beyliği verilmiştir. Osman Bey oğlunu Emri Kebir yani Beylerbeyi rütbesiyle Küçük Beylik ordusuna komutan olarak atamış ve bundan sonra babasının her askeri eylemine katılmıştır. Aşık Paşazade, Oruç Bey, Nesri gibi ilk Osmanlı tarihçileri ve geleneksel kabul edilen anlatıma göre beylik ileri gelenleri ve Osman Bey'in çocukları Osman Bey'in ölümü ardından bir toplantı yapmışlar. Bu toplantıda Orhan Bey kardeşi Alaaddin'in bey olmasını önermiş ama Alaaddin bunu kabul etmeyip kardeşi Orhan'ın askeri başarılarından dolayı devlet ileri gelenlerinin uygun gördüğü gibi küçük kardeşi Orhan'ı beylik tahtına münasip gördüğünü ifade etmiş ve böylece Orhan tahta geçmiştir. Orhan Bey'in beylik yıllarının ilk dönemi Anadolu'da fetihlerle geçmiştir. Beyliği sırasında bütün diğer Anadolu beylikleri gibi İran'da kurulu İlhanlıları metbu sayıp yıllık vergi ödemekte devam etmiştir. Diğer yandan da Bizans topraklarına yönelik akınlar ve fetihlerle Osmanlı Beyliğini daha da güçlendirmiştir. Orhan Bey bin üç yüz yirmi birde Mudanya'yı fethederek beyliğini Marmara Denizi kıyısına ulaştırmıştır. bin üç yüz yirmi üç yılında Gebze'de kendi adında cami yaptırmıştır. bin üç yüz yirmi bir ve bin üç yüz yirmi altıya kadar Gazi komutanları emri altında Osmanlı beylik birlikleri beylik sınırlarına sevk edilmiş. Konur Alp Batı Karadeniz dolaylarına, Akçakoca İzmit dolaylarına, Abdurrahman Gazi Yalova dolaylarına akınlar yaparak Yalova, Akyazı, Mudurnu, Pazaryeri, Sapanca, Kandıra, Samandıra fetihleri yapılmıştır. Orhan Bey bu nedenle bin üç yüz kırklı yıllarda beyliğin yeni bir stratejisti olan Komşu Türkmen beyliklerini fethine yöneltmiştir. Önce Karesi Beyliği'nde hükümdarlık kavgasına geçen Demirhan Bey ile Dursun Bey'in arasını bulmak nedeniyle Orhan Bey bin üç yüz kırk ikide Ulubat, Karacabey ve Mustafa Kemal Paşa kalelerini işgal etmiştir. Bununla da yetinmeyerek önemli bir askeri kuvvetle bin üç yüz kırk beşte Karesi seferine çıkmıştır. Bu iki kavgalı bey Bergama'da sıkıştırılmış, Dursun Bey kuşatma sırasında ölmüş, Demirhan Bey esir olarak alınmıştır. Böylelikle Karesi Beyliği'ne ait geniş topraklar ve Balıkesir, Manyas, Edincik ve Erdek kentleri Orhan Bey idaresine geçmiştir. Sonra İç Anadolu'ya akınlar başlamıştır. Bu akınlar bin üç yüz elli dörtte Gerede ve Osmanlılara kuruluştan beri destek sağlayan Ahilerin merkezi Ankara kalelerinin Orhan Bey'in eline geçmesiyle sonuçlanmıştır. Devlet alanında Orhan Bey Osmanlı Beyliği'ni yeni yasalar ve düzenlemeler sayesinde devlet yapmıştır. İlk kez vezir ataması bu dönemde yapılmıştır. İlk kadı ve subaşı atamaları bu dönemde yapılmıştır. Sancaklara kadılar gönderilmiştir. Divan örgütü kurulmuştur. Vakıf sistemi, adli teşkilat kurulmuştur. Askeri alanda yaptığı yaptıkları ise yaya ve müsellem olarak ilk düzenli Osmanlı ordusu kurulmuştur. İlk donanma çalışmaları yapılmıştır ve Osmanlı Devleti gücüne güç katmıştır. Orhan Gazi son yıllarında Osmanlı Devleti'nin idaresini oğlu Şehzade Murad'a bırakarak hayatını Bursa'da geçirmiş. Ölüm nedeni ve yılı hakkında tarihçiler arasında ihtilaf bulunmaktadır. Zamanının tarihçisi olan Aşık Paşazade Orhan Bey'in Süleyman Bey ile aynı yılda bin üç yüz elli sekizde öldüğünü yazmaktadır. Bazı tarihçiler bin üç yüz altmış yılında yetmiş dokuz yaşındayken vefat ettiğini bildirirler ve diğerleri ise ölümünün bin üç yüz altmış ikide olduğunu belirtir. Orhan Bey Bursa'da Gümüşlü Kümbet'te babasının türbesine gömülmüştür. Eşleri: Birincisi Asporça Hatun, Bizans İmparatoru üçüncü Andronikos'un kızı Şehzade İbrahim ve Fatma Hatun'un annesi. İkincisi Nilüfer Hatun, Yarhisar Tekfur'un kızı birinci Murat, Süleyman Gazi ve Şehzade Kasım'ın annesi. Theodora Kantakuzini, Bizans İmparatoru Yannis Kantakuzenos'un kızı Şehzade Halil'in annesi. Erkek çocukları Süleyman Paşa, Şehzade Murat, Şehzade İbrahim, Şehzade Halil, Şehzade Kasım, Şehzade Eyüp. Kız çocukları Fatma Hatun, Hatice Hatun. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bitti diye üzülmeyin, yenisi gelecek diye sevinin. Bu arada kanalıma ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Takip edin, bildirim zili falan. Aynısını Instagram hesabımda yaparsanız güzel olur. Hesabın adı B T berkant, aşağıda linki de var. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.